Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Harika bir somon tarifi ile karşınızdayım. 3 dilim somon kullandım. Önce onları bir güzel tuzluyorum. Sonrasında da bir adet soğanım var. Orta boy tercih ettim. Soğanımı minik minik doğruyorum. Akşam yemeği için çok güzel bir ana menü bana göre tercih edebilirsiniz. Balığın her çeşidi evet gerçekten çok güzel ama fırında somon tarifleri özellikle benim damağıma çok hitap ediyor ve çok da lezzetli oluyor. Sonrasında da 3 adet iri diş 3 adet sarımsağım var. Onları da gördüğünüz gibi rendeliyorum ve bir miktar dereotu kullanacağım. Yaklaşık böyle yarım demet kadar diyebiliriz. Yıkadım ve onu da yine minik minik doğruyorum. 100 gram da parmesan peyniri kullanacağım. Peynirimi de o rendenin en küçük tarafıyla rendeliyorum. Şimdi ise tavama bir miktar yağ koyacağım. Ben her zaman olduğu gibi zeytinyağı tercih ettim. Önce sarımsaklarımı içerisine atıyorum. Bir güzel kavuruyorum. Zaten etrafı şimdiden mis gibi kokular sardı. Arkasından da soğanlarımı ilave ediyorum. Onunla da pişiriyorum. Somon zaten başlı başına bir lezzet ama bu tarifimle de somonu biraz daha zenginleştirmek istiyorum aslında. Şimdi soğanlarımın üzerine bir pakette krema ilave ettim ve arkasından da az önce biliyorsunuz rendelemiştim parmesanlarımı. 100 gram parmesanımı da üzerine ekledim harcımın. Gördüğünüz sırada dereotum var, onu da ilave ediyorum. Arkasından da bir miktar tuz ekliyorum. Hiç tuz koymadım biliyorsunuz. Sadece balığı birazcık tuzlamıştım. Sadece 5 dakika kadar yine tüm malzemeleri pişiriyorum karıştırarak. Sıra geldi somonları pişirmeye. Şu anda bir tavanın içerisine yine bir miktar zeytinyağı koydum. Tavamı iyicene ısıttıktan sonra somon dilimlerini yerleştiriyorum. Çevirerek pişireceğim. 2 ya da 3 dakika aralığında pişirebilirsiniz. Yeterli olacaktır. Her iki tarafını da pişirdikten sonra artık sosumuzu da ilave edeceğiz. Tüm sosu somonlarımın üzerine dağıtıyorum ve sadece 10 dakika tavamızın kapağını kapatıp orta ateşte pişirmeye devam ediyorum. İşte gördüğünüz gibi harika balıklarımız hazır. Hepinize afiyet olsun. Daha fazla sağlıklı ve lezzetli tarif için de lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.